Hepinize merhaba. İkinci bölüme hoş geldiniz. Ee, bugün Asya çok hastalanmış diye duydum. Hastalanmış. Hastalandığı için de bugün burada uyumuş. Burası daha sıcak geliyor ona çünkü yastıklar falan olduğu için. Ve bugün onun ikizi, ikizin adını unuttum. İkizi olan Alya gelecek. Ee, Ali ona iyice bakar diye düşünüyorum. Hemen Alya'nın geldiği zaman için uyandıralım Asya'yı. Oh, günaydın. Oh. Ay, günaydın. Bugün ben çok hastayım. Ee, ondan Ali'ye çok bakamayacağım. Bir de bugün taşınacağım. Ding dong. Ding dong. Ay, kapı çalmaya bakayım. Çok uykum var, çok hastayım. Ay, Ali'ye geldi galiba. Aa. Ali'cim hoş geldin. Aa. Asya ne oldu sana? Ya hastalandım ben, çok kötü oldum. Uf, tamam geç bir içeri bakayım. Hava çok sıcak. Sen niye böyle giyindin? Üf, bilmiyorum ki abla, çok üşüyorum ben. Titriyorum resmen. Bir de bugün taşınacağız. İstersen yarın taşınabiliriz. Hayır, bugün taşınmam lazım. Bak inat etme yine Asya. Tamam Alya, bugün taşınacağız. Neyse gel sana bir ilaç içirelim. Senin ilaçların bu kutudaydı değil mi? Evet. Düzenli atmadın değil mi? Hı hı. Tut bakayım şunu. Ben bir su katayım sana. Gel otur bakayım. Otur. İlacını da buraya koyuyorum. Senin su bardağın neredeydi ya? Ben su bardağını... Heh, şunu doldurayım.
Bana bak ya, bu sana Fatih'i ortadan kaldır falan derse?
Tut bakayım. İç güzelce ilacını.
Ben seri katil miyim ya?
Bakayım.
Teşekkür ederim abla. Şimdi beni iyileştirir. De birazdan gitsek olur mu? Tamam, çık bakayım yukarı, ben sana birazcık bakacağım. Tamam.
Sen
Ya uf, abla çok hastayım işte. Sana önce güzelce bir kombin yapalım, sonra kendim giyineceğim senin dolabından. Uf, hadi bakalım ne giymek istiyorsun? Uf, en kalın ceketin hangisi kızım? Bu.
Dikkat et, ıslanma.
Bu ve şu üçü çok kalın. Şunu giy bakayım. Bence sen bu ceketini giy. Seviyorsun çünkü bunu, ben biliyorum. Bunu da yanımıza alırız. Çok abla yok. Ceketini çıkar bakayım. Sana verdiklerimi giy. Giymezsen var ya senin ağzına sıçarım. Pardon, özür dilerim, sıçarım dedim. Senin ağzına ederim. Ateşin var mı senin ya? Ateşin de var. Ateşin de var. Senin ateş ölçerin neredeydi ya? Şuradan biraz bakayım. Hah, buradaymış. Niye yere fırlattın ya? Sinirlendin ki neden değil mi?
Ay ortalık darmadağın, kadınlar bağırış çağırış.
Ateşin çok var. Şimdi şu tişörtünü giy bakayım.
Mutfak görevleri bizdeymiş.
Oldu.
Türkan Hanım bundan ne olur?
Şunu giy. Bunu giy. Bunu giy bakayım.
O diyecek ben yapmadım, bu diyecek o yapmaz. Dükkanı uğraştırma beni. Ben kızı gönderdim gitti gitti. Türkan sorarsa da anlaşamamışlar dersin.
Bu oldu. Ayağında şöyle bir ayakkabını giy.
Başka bir
Otur şuraya uyu biraz.
Ya ben kendimi
Oh, tamam, biraz burada uyu.
birini istiyorum. Tamam şimdi kapatalım.
Ben yukarıdan bavulları alıp geleyim bari. Oğlum
Ya o kadar
Var, ben orada manifest söyleyebilirim. Şaşırmayın. Um. <laughs> Çocuk şeyini mi getirsen? <laughs> Hangisi? Mavi olan.
Bebeğim.
Ben mavi severim. Hayır, ikiziz diyor. Onun mor sevmesi benim mavi se Hayır, onun pardon benim mor sevmem onun mavi sevmesi hiç önemli değil. İkizler istediği renkleri sevebilirler. Adı üstünde ikizler.
Au. Neyse şu bavulu da hazırlayalım da hemen gidelim buradan. Ev çok büyük ve çok güzel. Ama sevmiyor. Hı. Buralarda her şey sar. Aksesuar bavulu olarak da bunu kullanıyoruz. Yukarıdan da bir tane aksesuar bavulu alırız. Sıkıntı yok. Önce giyip giymeyeceklerini ayıralım. Bir de benim giyip giymeyeceklerimi de ayıracağım. Önemliyim ben. Öncelikle şu gecelik üstünü alalım. Korsesi. Ha gömleği, bu gömleğini çok seviyor. Bu korsesini de çok seviyor. Bu tişörtünü de çok giymiyor ama çok seviyor. Hmm. Ben hepsini götürelim. Ne giymek istediğini kendisi seçsin. Sadece şunları götürmeyeceğim. Bir de içine şunu katacağız. Şunu götürmeyeceğiz. Onun dışında hepsini götürüyoruz. Çünkü kocaman bir elbise dolabı var. Neyse şunları alıyoruz. Bunu alıyoruz. İşe giderken bunu da giyiyor. Bunu da alıyoruz. Bunun tişörtünü almışız. Bunu da alıyoruz. Ha bir dakika. Şunu da alıyoruz. Çünkü bu benim geceliğim olarak tanınıyor. Şöyle şunu alıyorum. Çünkü bunu da çok seviyor. Diye biliyorum kankam. Hatta kankam değil kız. İkizim. Elbiselerin hepsini alıyorum. Çünkü elbise giymeyi seviyor diye biliyorum. Bu eteği alıyoruz. Şu eteği alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu almıyoruz. Bunları alıyoruz. Ama tatile giderse. Bu ya şunları da alıyoruz işte. Şunları alıyoruz, bunları alıyoruz. Bunları zaten ben biliyorum. O yüzden direkt koyuyorum.
Çimen'le ilgili beni uyardı. Ben inanılmaz rahatsız oldum. Hoşuma gitmedi.
Buna şöyle bir ceket alıyoruz. Bunların hepsini alıyoruz. Giyiyor çünkü biliyorum. Şu sivitini alıyoruz. Hatta dur kızım gel. Geldim ablacığım, ne oldu? Sen şunu da giy bakayım, bir deneyelim.
Şimdi benim arkadaş çevremde
Of abla ben bunu giyeceğim. Tamam sen uyu. Uf, abla uyuyordum zaten ya. Oturacağım ben biraz. Dışarıyı seyredeceğim. Sen bilirsin. Seyir olarak bunu da alıyoruz. Bunları da alıyoruz. Şunu alıyoruz. Bunu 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 alıyoruz. Kahverengi, heh, şunları da alıyoruz. Bunları da alıyoruz. Bunu da işe giderken giyiyor. Bunu da bazen ki bunu giymiyor çok diye biliyorum.
Ya ben senin iyiliğin için de konuşuyorum.
Şimdi bu kadar yeterli kıyafet. Azlı çoklu aldık. Şimdi ayakkabı olarak. Uh, çok streslendim. Şu ayakkabısını, ay botlarını özellikle çok alacağız. Bunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Pembeyi alıyoruz. Şu topukluyu alıyoruz. Bu botunu çok sevmiyorum. Bunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Ee, topukluyu alıyoruz. Normali alıyoruz. Bu lazım olabilir ama çok giymiyor diye biliyorum. Bunu almayacağız. Şunu alalım mı? Hadi bunu da alalım. Başka gerek yok. Bunu da bavulumuza ekledik. Uh. Şimdi aksesuar. Aksesuarları ben gözlük kabına koyuyorum genelde ama bir tane daha kap alacağım kesinlikle. Çünkü çok lazım olan bir şey. Neyse. Başla. Aslında bu, bunun içinde gözlük sığmıyor bile. Sığıyormuş. Ama bunun içine bir tane gözlük koyacaksam niye aldım? Aksesuar kutum yok ayrıca. Aksesuar kutu olarak, aksesuar kutusu olarak kullanıyorum ben bunu. Küpelerimi falan koyuyorum. Şimdi bu küpeyi alıyoruz. Şu altın renkliyi alıyoruz. Bunu alıyoruz. Ee, kol olarak sadece bunu alacağız. O da atkısı yani seviyor. Bunu koyamadım. Aldık. Bir tane de şu, ay ben bunu çok seviyorum. Ama ikizim de çok sevdiği için bunu da alıyoruz.
Karşılayacaksınız ama her işte de bir hayır vardır.
Şimdi burada da bir tane takı bölümü var. Buradan hiçbir şey almayacağız. Buradan iki tane minik eldivenler alacağız. Hatta üçünü de alıyoruz eldiven. İki tane, iki çift de çorap alacağız.
Sevdiği bir şeker getirdi.
Şu çorabı alıyoruz. Beyaz çünkü. Bir de şöyle bir tane lastikli vardı. Onu alıyoruz. Bir tane de bunu alıyoruz. Aslında çorap hiç giymiyorum ama şunu giyerim.
Son günlerde
Burada telefon. Ha, burada da stanliler. Bu stanlileri de ayrı bir tane çantası alacağız. Çantalı, çantası olacak işte. Çantasının yanında tutuyor bunları. Seviyorum. Açıkçası ben de seviyorum stanli suluk. Ondan neyse önce şunu bir koyalım, sonra stanlilerimizi de alacağız. Bir dakika kızım gel. Ha. Tak şunu. Taktın mı? Tamam, sen bileğinde kalsın, seviyorsun. Sevdiğin her şeyi topluyorum aşkım. Şimdi çantalarımızı alıyoruz. Çanta olarak birçoğunu alıyoruz. En çok aa burada da <laughs> neyse. Böyle bu çantasını çok kullanıyor. Buna çok kullanıyor. İstemsiz de çok kullandıkları var. Bunu kullanıyor. Şu sıralar çok kullanmıyor ama bence çok kullanışlı bir çanta. O yüzden alıyorum. Ya o kullanmasa ben kullanırım. <laughs> Ya bu arada ben kendim için de eşyalar alı- alıyorum. Ondan dolayı hem kendim için tartıyorum hem de ikizim için. Bu arada iki tane böyle bir tane bel çantası, bir tane de böyle slasher aldım. Bunu üstüne koyacağız. Bunu da kafana tak. Saçın önüne geliyor, çok sinir oluyorum.
Bunu da yanımıza alacağız.
Parasını memnun püskürttü Allah aşkına.
Şuraya koyalım.
Kurban kestirip
Şimdi bunun içine bayağı bir şey dolduracağız. Öncelikle şunları alalım.
Çalışıp terfi alabilir ya da başka bir iş bakabilir. O da sana kalmış birazcık.
Şöyle bunları aldık.
Bu kadarcık para verilmemeli.
Bir bu şu ballıyı alıyoruz. Avokadoluyu. Güllüyle şeyi de alalım hadi. Bu arada Güllü ölmüş biliyor musunuz? Camdan düşmüş diyebiliyorum. Şimdi şunu alıyoruz. Bunları kullandıklarımızı alıyoruz sadece.
Ha anlayış diyor.
Kullanmadıklarımı da alıyorum, şaka değil. Şimdi şu gece gündüz kremi. Bunu da kullanıyor. Ya benim kardeşim istemsizce her şeyi kullanmaya başladı şu sıralar.
Alt tarafa bir fotoğraf attım, atmaz olaydım ya, pişman oldum. Yok yok ablacığım.
Şunu koyuyoruz.
Sadece bu olayla patlak verdik biz. Kızım mesele fotoğraf falan değil.
Bir de bunu alıyoruz.
Aile olabilir. Aile olmak herkesin özgürlüğünün kısıtlanması değildir. Herkesin kendi kimliğinin olmasıdır.
Asya buraya gel. Uf, gel ya. Çantayı taşı bakayım. Ay standlarımı koydun mu? Koymadım, sen koyacaksın onları. Tamam ya. Bu arada buraya çantaları koyduk çantanın içine ama ben birazcık da stand aşığıyım. Bu standımı çok seviyorum. Ondan dolayı kullanacağım. Şu standımı da kullanıyorum. Hatta bu beyaz. Beyaz olduğu için de çok kullanıyorum. Bir de bu e, pembeyi çok kullanıyorum. Pembe kombinim de müthiş oluyor. Şimdi bunu ben taşıyacağım bunları. Bunu da ikizim taşıyacak. Ve taşınıyoruz. Bu arada arkadaşlar şu eve taşınacağız. Buna. Hemen ben size içini gösteririm. İki katlı. Şimdi burası banyosu. Önce tanıtayım. Burası ban... Yok, tanıtma videosu sonra gelecek. Ben tanıtayım dedim ama. Tanıtma videosu en son gelecek.
Onların çocukları bir göz yaşı bütün dünyayı yıkar.
Ay abla biz buraya gelecektik. Geldik de zaten.
Aşarlar, aşamazlar.
Ay çok uykum geldi benim. Niye böyle oldum anlamadım ki.
Önemli olan şey önce huzur.
Merdivenleri de süslemiştim. Süslediğim için de çok mutluyum. Ay daha güzeldi yani ikiz. Ay burada da böyle makyajımız. Burası da giyinme odası. Kardeşimin içinin dışını her... Arkadaşlar ben kıyafetlerini döşeyip geleyim. Ee, arkadaşlar size hemen giyinme odasını göstereyim. Ee, giyinme odamız da böyle oldu. Ama şimdi bu kadar gösteriyorum. Buralarda bunları döşedim. Hatta gösteremedim bile size. Ama bundan sonraki ev olacak. Sonra üçüncü bölüm ertesi günü.
Videomu izlediğimiz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.